Arkadaşlar, herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir el analiziyle tekrardan birlikteyiz. Bugün güzel bir elimiz var. Hem Solver'dan çözeceğiz hem de ben anlatıyor olacağım. Bu arada ben hand replayer bulmakta zorlanıyorum. Yani oynamadığın elin eskiden vardı, iki tane kullanabiliyorduk. Hand replayer biliyorsanız ama şeyden çekmemesi lazım. Yani PokerStars'dan veya başka platformlardan değil. Direkt manuel olarak girip aksiyonları bunu görselleştirebileceğimiz bir hand replayer biliyorsanız memnun olurum paylaşırsanız. Çünkü Share My Pair çalışmıyor. Diğer Jonathan Little'ın o sunduğu free version da çalışmıyor. Yani çalıştırtamıyorum ben nedense. O yüzden böyle bir şey biliyorsanız ve benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdi analize geçmeden önce bir tane kitap tanıtayım size. Ben daha okumadım bu arada. Yeni geldi. İnceliyorum. İleride okuyacağım. Ama içindeki içerikler çok hoşuma gitti. Eğer siz de isterseniz The Poker Brain diye bir kitap, şöyle yaklaştırayım şeye. The Poker Brain diye bir kitap. 2022 yılında yazılmış. GTO anlatıyor. Yani modern poker teorisi kadar yoğun bir teorik içerik yok. Onları yine anlatıyor içinde ama daha pratiğe dökülmüş işte el analizleriyle, sorularla, hand examples'la birleştirilmiş gibi duruyor. Çok olumlu review'lar vardı. Ben her kitabı da okumak istemiyorum. Yani vakit kaybı. Ama bu kitap için çok olumlu review'lar vardı. Ben de bir değerlendirmek istedim açıkçası. Siz de hani ilgilenirseniz diye sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar, şuradan bir GTO Wizard'ı açalım bakalım. Ekranımı da değiştiriyorum. Hop, geldi. Şimdi bugünkü elimiz yine bir MTT. 80-100 Big Blind arasında oynanan bir oyun. Burada alınan aksiyonlar şu. Bizim hero'muz var. Hero'muz arkadaşlar hijack'te oturuyor ve hijack'ten bir artış yapıyor. Hero'muzun elinde olan kağıtları ben size söyleyeyim. Ace of Clubs, King of Diamonds. Yani As Sinek ve Papaz Karo elleri var. 2.3'e raise ediyor. Burada arkadaşlar cutoff pozisyonunda rakibimiz cutoff pozisyonunda oturan arkadaşımız olacak. Cutoff'taki arkadaşımız da, bir yandan da notlarıma bakıyorum buradan. Cutoff'taki arkadaşımız da bir 3 bet yapıyor. Şimdi hijack'in artış range'i arkadaşlar gördüğünüz range. Bakın bunlara bakın. Bunları gösteriyorum. İleride göstermeden hızlıca geçeceğim. Hijack'in artış yaptığı range bu range arkadaşlar. Yani çok geniş bir range değil açıkçası. Ama çok dar bir range mi derseniz dar bir range de değil. Cutoff'taki arkadaşımız Bir 3-bet yapmayı tercih ediyor. Tekrardan herkes fold diyor. Big blind'e kadar herkes fold ediyor ve hijack'e geliyor sıra. Şimdi arkadaşlar, hijack'te oturan arkadaşımızın alması gereken aksiyonlar bunlar. Burada bir 4-bet elleri var. As as, Ace King suited. Mevcut elimizde 4-bet yapmamız gerektiğini söylüyor solver. Onun dışında Kings, Queens ile yapıyoruz. Jack'i bölmüş, splitlemiş, yani 50 call, 50 raise. Burada da tabii şeyler var. Broadway eller var. Bir kısmıyla call, bir kısmıyla raise. Yani tamamen denge üzerine kurulmuş bir range diyagramı mevcut. Fold etmemiz gereken eller de zaten bunlar. Şimdi arkadaşlar, spesifik olarak mevcut elimizde ne yapmamız gerekiyor derseniz Ace of Clubs, King of Diamonds'la 4-bet burada denenebilir. Küçük bir oranda da call edebiliriz. Calling range'imizi güçlendirmek istiyorsak. Burada hero'muz 4-bet yapmayı tercih ediyor. Tabi stack depth'ler çok fazla derin değil. Probleme yol açabilir bu ileriki aşamalarda. Burada call edebilir mi derseniz duruma göre call da edebilirsiniz. Out of position'dan Ace King oynamak çok zor olmayacaktır. Özellikle cutoff'un geniş 3-bet range'ini değerlendirdiğimizde. Tabi hijack fena olmayan bir range ile açılış yapıyor. Ama cutoff in position'da olmanın avantajını bu şekilde kullanıyorsa eğer Ace King'le out of position'dan bir oranda, belirli bir oranda oynanabilir. Bir sakınca yok. Burada hijack 4-bet dedikten sonra da Villain'daki, cutoff'taki arkadaşımız call ediyor. Şimdi arkadaşlar, geçmeden önce yapmamız gereken ilk şey şu. Burada elin bu aşamasında geçmeden, flop açılmadan kafanızda iki tane diyagram oturmuş olması lazım. Birincisi şu. Villain'ın aldığı aksiyonlardan ötürü işte artışı var hijack'ten. Görece kuvvetli bir range'le cutoff bir 3-bet aksiyon alıyor. Sonrasında Hero 4-betliyor ve devamında da Villain, yani rakibimiz call ediyor. Şimdi range'ler tabii çok daralıyor. Yani çok agresif aksiyonlar serisi var. Range'ler çok daralıyor. Equity advantage kimde derseniz tabii 4-bet yapan tarafta olması gerekiyor. Çünkü nut elleri o barındırıyor. Cutoff'un range'i için elbette bazı asas ve bazı papaz papazlarla calling range'ini güçlendirmek için call etmiş olabilir. Ancak genel itibariyle Hero'nun range'ine göre daha zayıf bir range ile call etmiş olması gerekiyor diye iki adet diyagramla flop'a gitmemiz gerekiyor. Şimdi flop'ta Ace of Spades açılmış, Jack of Diamonds açılmış ve Five of Diamonds açılmış. Flop'umuz bu. Şimdi arkadaşlar ve söz sırası bizde. Yani şunu simplify edelim. Şimdi flop'a baktığınızda her zaman yaptığımız gibi ne görüyorsunuz? Şimdi normalde bu senaryo 3-bet bir senaryo olmuş olsaydı veya işte direkt raise call senaryosu olmuş olsaydı bu Dinamik bir board olacaktı. Niye? Çünkü flush draw'lar var. İşte bir sürü straight draw var. Offsuit'ten straight draw'lar var. İşte gerçekten çok fazla kağıt var. Ace Jack, Ace Jack offsuit, işte Jack şey Ace 5 offsuit, Ace 5, Ace 5 suited offsuit var mı şu an bilmiyorum. Ancak böyle bir durumda bu kadar dar range'lerin olduğu bir senaryoda gerçekten değerlendirdiğimizde şimdi diamond draw'lar var, evet, yani flush draw var ama King of Diamonds bizim elimizde. Şimdi King of Diamonds da bizim elimizde olduğunda, Jack ve 5 de ortada olduğunda gerçek anlamda çok fazla flush draw barındıran bir board olmuyor bu teknik olarak. Yani flush draw ihtimali var mı? Evet, var. Ama çok fazla mı flush draw ihtimali var derseniz hayır, çok fazla flush draw ihtimali yok. Çünkü birçoğunu zaten biz bloklamış oluyoruz. King bloklanıyor. Jack bloklanıyor. Dolayısıyla çok fazla flush draw ihtimali barındıran bir board değil teknik olarak. Straight draw'ları değerlendirdiğinizde evet, straight draw'lar da var ama orada da aynı şey söz konusu. Çok fazla offsuit el agresif aksiyonlar, preflop'taki agresif aksiyonlar neticesinde elendiği için aslında çok fazla straight draw ihtimali de yok. Onun dışında As As Jack Jack, Ace Jack suited, bir oranda Ace Jack offsuit vesaire var. Yani tamamen statik bir board diyemem ama çok dinamik bir board da olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani gene dinamiğin tarafında olarak adlandırabiliriz ama böyle işte şöyle düşünün, statik, dinamik, böyle statikten dinamiğe doğru hafif kaymış bir board olarak değerlendirebiliriz. Şimdi bu yorumu yaptıktan sonra Equity Advantage ve Nuts Advantage'a geçelim. Biliyorsunuz ben bunu tekrar edeceğim ki otursun diye. Equity Advantage ne kadar sıklıkla bahis yapacağımızı genel itibariyle temsil ediyordu. Nuts Advantage de bu bahsin büyüklüğünü temsil ediyordu. Şimdi alınan aksiyonlar serisinde bunların aslında çok da bir önemi olmuyor. Çünkü bu kadar sert aksiyonlarda genel itibariyle four-bet yapan arkadaş %25 oranında bir c-bet yapar. Bu da çok tabidir. Ama biz yine de usulen bakalım. Şimdi burada hijack'e, yani bizim pozisyonumuza diyor ki %28 check geç, %50 ufak bahis yap, %25'te 23 oranında da işte medium bahis yapabilirsin. Equity Advantage'e baktığınızda direkt olarak arkadaşlar hijack'in agresif aksiyonlar neticesinde %57.4 ile favori olduğunu görüntüleyebiliriz. Bu da yüksek oranda bahis yapabileceğimiz anlamına geliyor. Şimdi bakın, 4-bet eller hangileri? As, King, Queen var, Jack var, 10 var, Ace King suited, Ace King offsuit, Ace Queen offsuit var ve bu 4-bet bluffing eller de olmak durumunda. Dolayısıyla bunlar da mevcut bu el aralığında. Şimdi tabii buna baktığımızda biz ne görüyoruz? Hiç kendi elimizi unutarak düşünün.
Bu elimizde olma ihtimali olan kuvvetli eller aslında bu zayıf elleri de koruyor. Dolayısıyla biz buna güvenerek range'imizin bütünüyle aslında flop'a bile bakmadan, tırnak içinde söylüyorum, %25'lik bir c-bet yapabiliriz. Çünkü çok ciddi bir equity advantage'ımız söz konusu alınan aksiyonlar neticesinde. Şimdi gelelim spesifik olarak flop analizine. Şöyle nuts advantage'ı da değerlendirelim. Aslında çok da gerek yok ama set two pair değerlendirdiğimiz arkadaşlar %13'e 12 oranında bir nuts advantage durumu söz konusu. Majör bir farklılık değil. Dolayısıyla bu bize ne söylüyor? Biz bahis yapmalıyız. Ancak bu bahsi ufak tutmalıyız. Zaten Solver'ın söylediği şeyle de örtüşüyor. Şimdi arkadaşlar, işin Solver kısmını bırakalım. Biz kendimiz analiz yapalım. Ben bu board'a baktığımda ne görüyorum? Benim elimde bir top pair ve top kicker oluyor. Rakibimin elinde tabii 4-bet'i call ettiği için Ace Queen, Ace Queen suited'lar var. İşte Ace Queen off suit var bir oranda. İşte Queen Jack suited, ondan sonra Jack 10 suited, Jack 9 suited. Mesela onun equity advantage'ının daha az olmasının sebebi bu. Yani Jack 10, Jack 9, 10 9'la da call ediyor. Suited ellerle de call ediyor. Bu da in position olmasından kaynaklanıyor. Çünkü bu elleri daha rahat bir şekilde oynayabiliyor olacak in position'da. Dolayısıyla bu el bahis yapmaya değer mi? Bence değer. Ufak bir bahis yapmaya değer. %25 oranında. Standart aksiyondan çok sapmaya gerek yok. Bizden daha zayıf As X'lerden value alabiliriz. Bir şekilde King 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 varsa range'de mesela value alabiliriz. Queen Queen'den value alabiliriz. Jack Jack'e zaten kaybediyoruz. 10-10 varsa ben fold edeceğini düşünüyorum açıkçası. Ya da işte Jack X'li kağıtlardan value alabiliriz. Dolayısıyla burada bahis yapmak bence gayet makul ve mantıklı bir aksiyon olacaktır arkadaşlar. Burada ne yapıyor? Burada başka ne gösterebilirim size? Başka da çok gösterecek bir şey yok. Zaten combo sayısı oldukça az. Equity'lerden bahsettik. Nuts Advantage'dan bahsettik. Draw olarak değerlendirdiğinizde mesela cutoff'un şunu söyleyebilirim. Cutoff'un flush draw, not flush draw advantage'ı daha fazla. Niye? Çünkü daha fazla Ace-X suited'la elle call etti ama çok majör bir farklılık da yok diyebilirim açıkçası. Devam ettiğimizde burada ne olmuş? Hero c-bet yapmış. Aynı solver'ın da konfirme ettiği gibi. Hero %25 oranında c-bet yapıyor. Cutoff'ta aynen solver'ın onayladığı gibi range'inin çok büyük bir çoğunluğuyla call ediyor. Bunda çok net bir mantığı var arkadaşlar. Yani şöyle, zaten range içerisinde olan ellerin hangisiyle bize üstünlük sağlayabilir ki? Ya bir tek Jack Jack, yani elinde Jack Jack 5-5 zaten yok. Jack Jack'le raise ederse evet, Ace King Suited'dan aynen value alır. Yani Jack Jack'le bu pozisyonda raise etse Ace King Suited, Ace Queen Suited'dan vesaire value alır. Onun dışında işte Ace Jack Suited'la ne yapıyormuş? Ace Jack Suited'la işte şey, Bakayım. Çoğunlukla o da raise ediyormuş. Tabii yani as X'lerden bizden value alabileceği için yani çok net bir metrikle aslında kuvvetli elleriniz varsa raise edersiniz. Ortalama elleriniz varsa da call edersiniz bu pozisyonda. Çok fazla aksiyona mahal verebilecek bir şey seti yok elimizde. Cutoff da burada call ediyor. Turn'da açılan kağıt arkadaşlar Queen of Clubs. Bu geliyor. Şimdi Queen of Clubs'a baktığınızda Queen of Clubs nasıl bir kağıt? Bizim için kötü bir kağıt aslında. Neden? Şöyle, şimdi biz Queen Queen'i de aslında betliyoruz ve bizim range'imize de bir set koyuyor. Ama onun yanında spesifik elimizi, yani Ace King offsuit'u da değerlendirdiğinizde, Ace of Clubs, King of Diamonds'ı da değerlendirdiğinizde aslında benim bakış açıma göre rakibi arkadaşlar daha çok uyan bir kağıt. Çünkü rakibin elinde Ace Queen suited varsa o şu anda two pair oldu. Onun dışında Queen Jack suited olabilir. Jack Jack'i bir şekilde raise etmemeyi tercih ettiyse hala elinde var. Queen Queen varsa set yakaladı şu anda. Bir ölçüde Ace Queen offsuit var. Yani bu Queen kağıdı aslında bizim için iyi bir kağıt değil. Tüm bunların üzerinden değerlendirdiğinizde. Dolayısıyla burada ya bahis yap, ben mesela bu eli kendim izlerken, ben YouTube'dan çektim bu eli. Bu eli kendim izlerken mesela ben de default olarak Queen geldiğinde aksiyonu yavaşlatmayı ve check, yani tabii şunu da planlamanız lazım. Siz check geçtiğinizde rakibiniz bahis yaparsa call etmeyi mi düşünüyorsunuz? Yani check calling range'ine mi alacaksınız? Bir şekilde burada olmaz ama check raising range'ine mi alacaksınız? Yoksa direkt check fold mu yapacaksınız? Bunları bu planı yapmış olmanız lazım ki siz check geçtiğinizde gelecek aksiyona göre bir hani hızlı bir şekilde karar verip devam edebilin. Burada bence check geçilmesi hijack açısından en sağlıklı tercih olacaktır diye düşünüyorum. Burada da şöyle call ettiğinde bakın 53.8'e düştü hijack'in equity advantage'ı burada. Cutoff'un da 46.2'ye doğru çıktı. 7.3 combo kaldı hijack'in elinde. Cutoff'un elinde de 30.9 combo kaldı arkadaşlar. Burada hijack check geçmeyi tercih ediyor. Aynı şekilde cutoff da check geçmeyi tercih ediyor. Şimdi cutoff da check geçince River'da da King of Spades açılıyor. Ama River aksiyonlarına geçmeden önce başka bir şey konuşalım. Bu arada aksiyonlar çok sert olduğu için range'ler iyice daraldı. Çok önemli değil bizim için. Şimdi arkadaşlar, cutoff'un turn'de bizim check'imize istinaden check geçmesi bize bir şey söylüyor aslında. Şimdi elinde şöyle değerlendirin. Kritik soru şu. Elinde Jack Jack, Queen Queen veya Queen Jack olabilir mi? Şimdi arkadaşlar, flop çok dinamik bir flop değil. Ancak biz 4-bet'ten sonra flopta c-bet yapmayı tercih ettik. Turn'da check geçmeyi tercih ettik. Şimdi rakibimizin yerine koyduğunuzda bir şekilde flush draw'larda olabilir tabii ki. Rakibimizin yerine koyduğunuzda kendinizi burada Jack Jack ve Queen Queen'le check geçmeyi tercih eder misiniz?
Ben mesela rakibimin yerinde oturuyorsam işte Jack Jack, Queen Queen, ondan sonra veya elimde Queen Jack gibi bir kağıt olsa turn'de direkt olarak bahis yapmayı ve As X'lerden value almayı tercih ederim. Artı ortada bir flush draw var. Niye riske edeyim? Neden free card vereyim? Bir şekilde varsa şeyin elinde, hijack'in elinde. Dolayısıyla ben rakibimin yerinde oturuyor olsaydım burada mutlaka Queen Queen ve Jack Jack'le veya Queen Jack'le bir bahis yapmayı tercih ederdim. Bu rakibimizin range'inin de tamamen o olmadığı anlamına gelmiyor bu kağıtların. Ancak olma olasılığının düştüğü anlamına geliyor açıkçası. Şimdi bu analizi yaptıktan sonra River'da gidelim. River'da King of Spades geliyor. Flush draw bust ediyor. Burada one liner oluyor yani. Ace, King, Queen, Jack'ten sonra bir 10, yani rakibin elinde bir şekilde, bizde yok ama rakibimizin elinde bir şekilde 10 varsa şu anda bir straight yakalamış oldu. Arkadaşlar, burada hemen şunu sormanız gerekiyor. Ben izlerken şunu sordum. Burada hani telaşa kapılacak bir durum yok. Rakibin elinde gerçekten kaç tane 10 olup olmadığını bu diyagramlardan değerlendirmeniz lazım. Evet, yani 10 buraya bir one-liner koyuyor ama benim rakibimin elinde preflop'ta kaç tane 10 vardı? Flop'ta ve turn'de bu 10'lardan kaç tanesi river'e kadar ulaşabildi? Şimdi böyle değerlendirdiğinizde aslında çok çok fazla 10 olmadığını da görüyorsunuz. Sadece mesela Jack 10 suited mesela varsa varmış oluyor. Bakalım range'ine. İşte başka Queen 10 suited, Queen 10 suited belki flush draw'la varsa oluyor. Gibi aslında çok da fazla mesela Ace 10 suited varsa olabilir. Gibi kağıtlar olduğunu biz açıkçası değerlendiriyoruz. Yani çok çok fazla da 10 yok. Dolayısıyla çok panik yapacak bir durum da yok. Flush draw da bahsetti. Ama papaz mesela iyi bir kağıt der misiniz? Bizim elimizde şimdi River'ı konuşalım. River'da ne oldu bizim elimizde? Two pair oldu. Ama two pair değerini korumuyor. Yani herhangi bir top pair'den şu anda çok da farklı değil aslında. Çünkü yani one liner var, straight ihtimali var. Bir şekilde setler olabilir, bir şekilde two pair'ler olabilir. Her ne kadar daha düşük ihtimalde kaldığını düşünüyor olsak bile. Bizim elimizde bir two pair oldu ama bu two pair çok da two pair değil. Dolayısıyla bizim range'imize çok mu yarıyor derseniz aslında çok da yaramıyor. Hatta daha da kötü oldu bizim için. Niye? Rakibin elinde mesela işte bir şekilde King Jack'le buraya vardıysa, bir şekilde işte King Queen'le buraya vardıysa şu an onların yani şöyle bizim elimize bir King geldi, onun eline de geldi. Biz kazanıyor olabiliriz ama yani board için herhangi bir şey yaratmadı. Yani bizim lehimize bir durum yaratmadı. Bizim lehimize bir durum söz konusu hale getirmedi. Aksine kötüleştirdi diyebiliriz. Straight koyarak ama realistik biçimde de değerlendirdiğinizde aslında çok da fazla onlu bir kağıt olmadığını görüyorsunuz. Peki burada alınan aksiyon, şurada son durumu da göstereyim size. Son durum 52.5'a 47.5.
durumu. Bizim 52,5 equity'miz var. Rakibimizin de şu anda 47,5 equity'si var. Board'u değerlendirdiğinizde. Dolayısıyla olabilecek her türlü kötü kağıt açıldı. Four-bet aksiyonları, yani preflop aksiyonları göz önünde bulundurduğunuzda. Hero burada tekrardan check geçmeyi tercih ediyor arkadaşlar Hero'muz. Villain ne yapıyor? Cut off direkt olarak all in giriyor. Şimdi Villain'ın all in girmesi ne demek? Villain'ın all in girmesi range'ini polarize etmesi anlamına geliyor. Yani bu şu demek aslında: benim elimde ya 10 var ya da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok da demeyeyim de bazen hani bazı marginal elleri de, yani mesela bu board'da ne marginal'dır? King Jack de marginal'dır aslında baktığınızda. Bu board'da işte elinde bir showdown value'su olabilir ama bu showdown value'suyla mevcut aksiyonlar göz önünde bulundurulduğunda kazanamayacağını düşünüyorsa eğer bunu blöfe de çeviriyor olabilir. Dolayısıyla bu aslında şu demek: benim elimde 10 var ya da hiçbir şey yok demek. Şimdi bütün bu parçaları, yani tek tek konuştuğumuz parçaları bir araya getirdiğimizde rakibimizin elinde ben Queen Queen olma ihtimalini düşük görüyorum. Jack Jack olma ihtimalini düşük görüyorum. Bir şekilde two pair varsa biz kazanıyoruz. Yani 10 var mı yok mu kararını vermek durumundayız aslında bu noktada. Ha, King King olabilir mi rakibin elinde? Belki. Ama hani hem bizde bir tane var hem yerde bir tane var. Dolayısıyla bilemiyorum. Şöyle bir durum da var bu arada. Ondan hiç bahsetmedim. Arkadaşlar, rakibimizin turn'de elinde şimdi cutoff'un preflop'tan düşündüğünüzde yani bu diyagramların hep kafanızda böyle oynaması, yanması gerekiyor. O yüzden ben size devamlı bunları gösteriyorum. Cutoff'un preflop range'ini düşündüğünüzde bakın burada Jack 10 suited ve Queen 10 suited'lı eller de var. İşte bunlar çok çok düşük oranda var ama var bu eller. Yani cutoff bir 4-bet calling range diyagramı oluştururken tabii ki value elleri koyuyor içine. En iyi ellerin daha az olduğunu varsayabiliriz. Tabii ki lineer bir range ile call ediyor ama bu lineer range'in içerisinde en iyi eller daha düşük oranda var ama aynı zamanda bu tarz eller de var. Yani Jack 10 suited, Queen 10 suited gibi. Peki burada soru şu. Bir rakibin elinde mesela işte Jack 10 suited olsaydı veya Queen 10 suited olsaydı bir şekilde, yani Queen 10 suited diyelim mesela. Rakibin elinde Queen 10 suited olsaydı turn'de check geçmeyi tercih eder miydi? Ya da işte Jack 10 suited olsaydı Queen şeyde turn'de check geçmeyi tercih eder miydi? Şimdi kazanamayacağını bilen bir rakip Betlemek ister. Bahis yapmak ister. Turn'de biz check geçtikten sonra rakibimizin bahis yapması gerekir. Ve biz check geçmişiz turn'de. Evet, tehlikeli bir kart sonrası check geçiyoruz ve bu şu anlama gelmez. Yani hero check geçtiğinde, hijack'teki hero check geçtiğinde turn'de rakip tarafından yapılacak bir bahsi call etmeyeceği anlamına gelmez. Yani check calling range'inde bir sürü eli olacaktır ve rakip bunu bilir. Dolayısıyla körü körüne bahis yapmaz. Ama hiç kazanma ihtimali olmayan bir el turn'de check geçer mi, geçmez mi? İşte burada sorulması gereken sorulardan bir tanesi de bu. Bütün bu bahsettiğim şeyleri göz önünde bulundurduğunuzda arkadaşlar, yine karar veremiyorsunuz. Zor bir spottayız şu anda. Cut off all in girmiş durumda ve solver bize diyor ki range'ini 50-50 böl. Hatta folding range %5 daha fazla. Ve bu şekilde yarısıyla call et, yarısıyla da fold et diyor. Spesifik elimizi göz önünde bulundurduğumuzda bakalım ne yapmamız gerekiyormuş. Ace King offsuit, Ace King offsuit şeyde bile neredeyse yok. Olanıyla da %90 call etmemiz gerektiğini söylüyor. Bizim spesifik elimizde ne diyor? Ace of Clubs, King of Diamonds'da ne diyor? %92 oranında call etmemiz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. %8 oranında da fold etmemiz gerektiğini söylüyor bu spesifik elimizde. Tabii bundan sonrası biraz player dependent bir durum. Yani masadaki dinamiklere, rakibinizin seviyesine, sizin bütün değerlendirmelerinize kalmış bir durum. Ya benim mesela gut reaction'ım ne oldu? Gördüğümde ya ben fold ederim dedim. Sonra tekrar düşündüğümde işte ya çok da fazla 10x yok aslında rakibin range'inde dedim. Queen Queen Jack Jack vesaire, onları da turn'de bir şekilde mi acaba dedim. Yani anlattığım şeyleri anlattım size. Ama ilk reaksiyonum ya herhalde fold ederdim oldu. Ama call edince de bu çok hani kötü bir karar verdiğiniz anlamına gelmiyor. Bazen böyle poker arkadaşlar. Yarım yarım oluyor bazı şeyler. Burada gerçekten ne oldu? Şu hijack, yani hero'muz call etmeyi tercih ediyor. Call ettiğinde de arkadaşlar ben size rakibin elinde ne çıktığını söyleyeyim. Jack of Hearts, Ten of Hearts çıkmış. Yani Jack Kupa, yani şu el çıktı arkadaşlar. Jack Kupa ve 10 Kupa ile çıktı. Ve dolayısıyla bu el neyden kazanıyor? Bizim elimizde bir two pair var. Ancak rakibin elinde bir 10 olduğu için straight ile eli rakibimiz kazanmış oluyor ve önümüzdeki bütün potu vermiş oluyoruz. Bu kötü bir karar verdiğimiz anlamına gelmiyor.
Ama şunu da söyleyeyim. Buradaki Ace King offsuit'ın mesela evet, burada yani spesifik elle işte şunu yap diyor. Bu kadarıyla call et diyor ama oraya varan Ace King offsuit aslında çok az sayıda. Kötü bir karar mı verdik? Hayır. Bence kötü bir karar değildi. 50-50 bir karardı. Bazı şeyler de yani solver evet bize bir yol gösterici, yön gösterici, gerçekten hani çok iyi bir referans yaptığımız aksiyonları değerlendirmek için temel beceriler öğretiyor ama çok da kafayı takıp işte çok da bununla kafayı bozmamak lazım. Çünkü neticede bu bir solver yani. Rakibimizin de denge noktasında hep optimum noktada optimum range'lerle hep olması gerektiği gibi mükemmel şekilde oynadığını varsayıyor. Ama gerçek hayat bu şekilde akmıyor. Dolayısıyla orada kişi bazlı kararlar da verilebilir. Bu sefer kaybettik. Başka bir sefer kazanabilir miydik bilmiyorum. Ama çok kötü bir karar olmadığını düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Yazarsanız çok memnun olurum. Diyelim ve kendimi göstereyim. Sonra da gideyim buralardan. Arkadaşlar tekrardan sakallarım iyi uzamış ha. Arkadaşlar tekrardan izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ben bir türlü bulamadım yani o şeyleri. Bunları unutmadan yazarsanız yoruma hand replayer'ları ama manuel girilecek hand replayer'ları yazarsanız çok çok sevinirim. Ben de şey yapmak isterim. Oradan yapmak isterim. Hani görselleştirmek isterim. Ama Solver faydalı oluyor diyorsanız bu şekilde bu formatta da devam edebiliriz. Siz nasıl uygun görürseniz yani. Ben hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere keyifli oyunlar ve keyifli haftalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.